Sen, sen ne yaptın? Çorabını çıkarmışsın.
Evet.
Allah'ım çorabını çıkarmış. Dur, dur ben bu çocuğu yakalayayım. Dur ben bu çocuğu.
Abla acıyor.
Şu evin haline bak, şu evin haline. Nereye kaçtı o Ali? Ali nereye kaçtı bir sen? Ali nereye kaçtı? Yok, yok. Nerede Ali? Görüyor musun bir sen sen? Ablası görüyor mu Ali'yi? Allah! Ne bağırıyor? Çık lan oradan. Çık çabuk.
Çıkmayacağım.
Ali oradan çık çabuk.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım.
Çabuk çık oradan dedim sana. Çabuk çık.
Abla.
Bu çorapları sen niye çıkarıyorsun? Bu çorapları sen niye çıkarıyorsun? Ali sen bu evin halini ne yaptın? Burada oyuncaklar, bisiklet, televizyon açık. Burada Ali uyumuş kalkmış. Burada top kalkmış, bir çoraplarını çıkarmış. Bir de çoraplarını çıkarmış. Al sana, al sana, al sana. Şuna bak, tipe bak, tipe. Tip. Bak yakalarsam seni. Yine mi oraya kaçıyor? Yine mi kaçıyor? Ali yok, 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 yok. Nereye kaçtı? <laughs> Yakalarsam seni var ya, yerim seni. Nam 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 nam. <laughs> Arkadaşlar Ali'nin hızına yetişmek mümkün değil. Bir de bak ne yapıyor şurada. Oturmuş, oturmuş ne yapıyor? Hayır, oyuncak atmak yok. Merhaba arkadaşlar de bakalım. Ali bugün iyice şımardı. Ali iyice şımardı bugün. Ali. Ali. Otur çoraplarını giydirelim. Gel. Gel.
Çıkmayacağım.
Bugün iyice şımardın Ali. Koltuk tepelerinde falan. Hayır, çıkma oralara, düşersin. Bir de zıplıyor ya, şuna bak. Allah'ım, dur ben seni yakalayayım, çoraplarını giydireyim. Ali çabuk buraya gel. Ali çabuk buraya gel. Ali sen neredesin? Ali. Çabuk buraya gel. Çık.
Çıkacağım.
Başını masaya çarpacaksın şimdi. Çık oradan. Çık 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 çık. Bak beni ittirme. İşte buradasın. Şimdi yakaladım seni. Şimdi yakaladım seni. Dur hayır. Hayır olmaz öyle şey. Hadi oğlum. Hadi giydirem çoraplarını. Hastasın bak zaten. Temelli hasta olursun. Hadi kuzum.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi. Hadi anneanneciğim. Hadi babaanneciğim. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Biz yine bugün Ali ile'niz. Bu sıra sürekli Ali ile takılıyoruz. Annesinin işi var. Ali ile biz takılıyoruz. Babaanne torun olduk mu?
Anne bak düş.
Evde dağılıyor.
Anne bak.
Her şey
Düştü olmuş.
he, güçlü olmuş. Sen de güçlüsün.
Ay, ay düştü olmamış.
Ne olmuş?
Ay, Tabak diye.
Ne olmuş? He.
E, deş, e, dişimiz.
Ne olmuş? Babaanne torun biz ikimiz olduk mu? Oyunlar oynanıyor, oynanıyor. Yoruluyoruz değil mi Ali? Sen yoruldun mu? Sen yoruldun mu? Şımarıldı artık, her şeyler yerlere atılıyor. Çabuk gel al bunları. Çabuk. Toplayalım hadi beraber. Ali, hadi toplayalım oğlum beraber. Hadi oyuncakları da toplayacağız. Hayır, onları da toplayacağız. Şimdi toplama zamanı, tamam mı? Hadi oyuncakları topladık, ortalığı topladık Ali'ciğim. Şimdi top oynayacağız değil mi babaanne?
Burada.
Nereye gidiyorsun?
Burada baba var, onda.
Mamalar mı yiyecek? Tamam, ben vereyim sana mama. Bekle. Hadi ellerini yıka gel. Hadi koş ellerini yıka babaanneciğim. Geliyorum ben de.